Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kendim yaptım. Hacı yatmazımı açıyoruz. Evet. Şimdi şuradan şey yapıyoruz.
Birazcık zordur kanka, değil mi?
Evet. Şuradan. Heh, şu. Ellerine verdim ipleri ama istediğin yeter.
Birazcık şuraya getir.
Evet arkadaşlar. <gasps> Bakar mısınız? Ne çıktı?
Aa.
Bekleyin, şimdi bunu açacağız. Bu neymiş? Bakıyoruz. Acaba ne? Kendim yaptım.
<laughs> Sizin için.
Bakın sticker.
Aa, çok iyiymiş.
Hemen açıyoruz. La bu bu gibi.
Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi açıyoruz. Bakalım ne çıktı biliyor musun?
Arkadaşlar çok güzel ama gerçekten.
Abi bir dakika bekleyin, bekleyin. Buradan size hangisi çıkıyor? Seçin. Hangisi çıkacak sence Cino?
Ya bence şu çok güzel arkadaşlar. Yani şu Hello Kitty.
Tamam, bakıyoruz. Hazır mısınız?
Bence o çok güzel ama
3. Hadi seç.
ya bence şu çıkmış olabilir. Şu sarı arkadaşlar.
Tamam. En kötüsü hangisi sence?
Siyah.
Ya ay bence bu çok güzel. Neyse. Hazır mısınız?
Atarsın.
Başka en sevmediğin hangisi?
Diğeri de yok aşkım.
Bu mu?
Evet. Hayır. Evet o. İkisi de bence birazcık kötü.
Sürpriz.
Aa, çok güzel. Ben onu çıkacağım.
Elinde şey var.
Arkadaşlar çok güzel ya.
Ay PKX'de çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada biz PKX'de videosu çektik. Ama sevgili ekran kaydedici şey çekmedi. Niye çıktı kanka?
Çıktım kanka.
Tamam. Evet arkadaşlar bu çıktı.
Ama keşke bir gün bence kanka şu çıksaydı daha güzel.
Niye, hangisini istiyordun? Kanka tamam da sadece bu çıkmış.
Ayrıca bence bu mu yoksa şu mu yani? Tamam, böyle bu modern olabilir ama bence çok tatlı Hello Kitty.
Evet.
Biliyorsunuz arkadaşlar Zeynep diye birisi mi?
Ben hayır bekle.
Öyle birisi.
Evet Zeynep, evet biliyorum.
O arkadaşlar böyle Hello Kitty aşığı yani.
Hello Kitty çok. Kanka bekle.
Eğer bunları görseydi.
Bekleyin. Bekleyin arkadaşlar. Siz bekleyin bir dakika.